Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece 800 metre mesafedeyiz. 275 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş köşe konumunda gerçekten harika bir villa sunumunu yapacağım. 4 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, havuz başındayız. Müstakil havuzu mevcut değerli arkadaşlar. Hemen yan tarafa doğru Sinan kardeşimle beraber geçiyoruz. Burada da aracınızı rahatlıkla park edeceğiniz bir alan. Tabii güneş kırıcılarla süslenmiş, oldukça kullanışlı, oldukça güzel bir evden bahsediyoruz. Gerçekten ferah, denize yakın olması ayrıca bir özellik. Harika bir işçilikle yapılmış. Burada da bir bahçelendirme sistemi yapılmış. Arka tarafa doğru geçmeyeceğim çünkü Sinan kardeşim drone görüntüsünü gösterecek sizlere. Kapıyı açtığımızda koridor alanımız var. Sinan'ı içeri davet ediyorum. Önce salondan başlıyoruz değerli dostlar. Hemen salona mı geçelim veya giriş kısmında yatak odasına bakalım. Değerli arkadaşlar, bu çok önemli. Giriş kısmında güzel bir yatak odamız var. Veranda alanına çıkış için sürgülü kapı, kalorifer sistemleri döşenmiş, ters tavan yapılmış, led aydınlatmalar verilmiş. Salon kısmına geçiyoruz. 60'a 120 porselen seramik döşemesi mevcut. 3 tane sürgülü kapı verilmiş. Oldukça ferah, oldukça güzel. Karşı tarafta da televizyon ünitemiz mevcut. Tabi led aydınlatmalar oldukça güzel gösteriyor. Özellikle mutfak kısmı harika bir görünümü var. Mutfak kısmına baktığımız zaman fırın, mikrodalga işte hepsi mevcut. Yani bir mutfakta olması gereken her şey var. Tabi buradan devam edeceğiz. Hemen giriş kısmında bir tane banyo tuvalet alanımız mevcut. Hemen Sinan kardeşim gösteriyor. Temper camda, duşakabin, nişler, tuvalet alanı, Hilton alanı oldukça güzel. Basamakları çok beğendim. Çok geniş merdiven alanı mevcut. Tabi bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Sensörlü spot aydınlatmalarımız var. Kare korkuluklarımız var. Üst katta çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Burada da ne yapmış? Çamaşır makinesi, termosifon yeri, altyapısını tamamen hazırlamış. Müşteri isterse buraya kabin yapar, içine yerleştirilir. Tabi hemen şurada genel banyoyu da göstersin Sinan sizlere. Toplamda 3 banyo 3 WC'den oluşuyor. Birinci yatak odasına, pardon ikinci yatak odasına geldik. Yerler laminat parke, tavanlarda gene led aydınlatmalar vavyen şeklinde yapılmış. İkinci odamız bu şekilde. Üçüncü odaya doğru geçiş yapıyoruz. Üçüncü odamızda oldukça geniş, oldukça ferah değerli dostlar. Işık aydınlatma için Fransız balkon, vavyen şeklinde yatak başları oldukça kaliteli bir işçilikle yapılmış. Denize 800 metre mesafedeyiz. Dördüncü odanın içerisine girdik. Dördüncü odamız ebeveyn banyolu. Gördüğünüz üzere köşe başı oldukça büyük bir balkonu da söz konusu. İki katlı dublex daire. Sinan şuradan balkonu da bir göstersen. Sonra ebeveyn banyosunu göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün 275 metrekare arsa üzerinde 4 oda, 1 salon, açık mutfak, havuzlu, otoparklı lüks bir villa sunumunu yaptık. Miraç İnşaat Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatımıza gelince bu güzel villamızın fiyatı 14 milyon 750 bin Türk lirasından ciddi bir pazarlığımız mevcuttur.